Bugün evde yasak olan her şeyi yapıp kuralları çiğniyorum. Babamın arabasını boyamak, evde konfeti patlatmak ve Aralık ayında bisiklet ile havuza atlamak. Bu tarz videoların devamı için like atıp hemen abone ol. Bu videoya 30.000 beğeni gelirse aranızdan bir kişiye PlayStation 5 hediye edeceğim. Yasak 1. Annenizin tabaklarını kırmak. Anneler bunu hiç sevmez dostlarım ve evde bu her zaman yasaktır. Annenizin tabaklarını asla kıramazsınız. Ama ben bugün yasakları çiğnediğim için annemin yeni aldığı tabakları... Oha Katerina, şunlara baksana.
Çok da bembeyazlar.
Geri çekil, geri çekil, geri çekil.
Aa, ne oluyor?
Kolaydı bu. Lan lan. Ne yaptın lan?
Bütün her şeyi kırdı. Her şeyi kırdı. Allah seni kahretmesin ya. Allah seni kahretmesin.
Oo!
Ben yapmadım anne.
Buranın halini. Buranın halini. Halini. Niye kırdın tabaklarımı? Yeni aldım onları. Onları.
Kırmadım ki ben.
Çok eğlendim. Çok.
O nasıl bu ne? Bu nasıl dağılmış böyle? Eyvah eyvah.
2 numaralı yasak. Bizim ev kedisini dostlarım dışarıya çıkartmak. Bizim bu evde gerçekten çok büyük bir yasak. Çünkü dostlarım bakın kedim burada. Kedim bayağı hastalık kapabiliyor dışarı çıktığı zaman. O yüzden şimdi annemlerin haberi olmadan Moş'u yakalamam lazım. Moş gel bakalım buraya. Annemler nerede?
Mutfakta.
Mutfakta mı?
Tatlış.
Hadi dışarı bak. Hadi dışarı çıkıyoruz. Moş dışarı çıkmayı çok seviyor dostlarım ve şimdi onu dışarıya çıkartacağım. Ve bu yasağı çiğnemiş olacağım. Hadi gel. Hazır mısın Moş? Dışarı çıkıyorsun. Hayattaki en sevdiğin şeyi yapacağız şimdi, gel.
Hadi bakalım.
Gel bakalım.
Muz mu?
Nasıl yani?
Dışarıya mı kaçmış o?
O.
Aa, Bora da yanında. Aa, dışarı çıkartmış, görüyor musun bak.
Ya oğlum o hasta olur, dışarı çıkarma onu.
Ya niye yapıyorsun böyle şeyler ya?
Ya ben şimdi sana göstereceğim. Şimdi sana göstereceğim ben onu. Sen oğlum hayvanı niye dışarı çıkıyorsun? Ben demedim mi yasak değil. Ben geçen hastalandı diye geçen.
Öyle baba.
Seni geberteceğim ben sana dedim. Ha? Ha? Gel buraya. Gel buraya.
Gel gel. Gel.
Ya sen ne suçlu? Ha? Her suçlu. Gel. Gel buraya. Nasıl kaçtı gördün mü? Ben şimdi soracağım ona. Ben şimdi göstereceğim ona tekrar. Nereye gitti? Ben onu bulacağım yavaş yavaş. He, buralarda var mı acaba? Aa, kapı açık. Buralarda bir yere mi saklandı? Ne yaptı orası? Yok, burada yok.
Hayır.
Aa!
Hayır. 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 Tamam.
Tamam.
Bana bunu yapmayacaksın dostlarım. Yasak videosu çekiyoruz. Benden intikam almaya çalışıyor. Yasak 3. Babanızın arabasını asla boyamayın. Ben boyayacağım. Bakın burada yağlı boyam var görmüş olduğunuz gibi. Babamın simsiyah arabasını kıpkırmızıya boyamayacağım tabii ki de, o kadar da değil ama yani en azından bir yazı yazmayı düşündüm Catalina. Ne yazayım?
Çarpı koy, bir şey yap.
Boralo yazayım mı? Bo.
Oo. Çok kızacak Bora.
Bo. Bir şey olmaz Catalina, ne olacak?
<laughs>
Gidip arabasını dostlarım yaptırsın. Bo.
Ra.
Ra. Hop. Lo.
Büyük bir çarpı koy bence.
Bir şey diyeyim mi? Daha boyamız da bayağı var dostlarım. Dur. Şuraya şöyle bir kalp çizelim. Tamam mı? Şöyle bir kalp çizelim şuraya. Böyle kalbimizi çizelim. Kalbimizin içini de boyayalım. Şöyle. Oğlum efsane oldu dostlarım. Harika bir şey oldu ya.
Geç yanına bakayım, poz ver.
Dur bekle. Fotoğraf çekeceğim zaten. Dostlarım fotoğraf çekip babama atacağım. Babam görsün direkt. O yüzden öyle bir şey düşündüm. Buraya da çizgiler yapalım. Ne diyorsun? Şöyle. Bak böyle.
<laughs> Daha fazla gözüksün diye mi?
Böyle.
<laughs>
Daha boyamız var ya. Şunun üstünden geçeyim mi?
İyice belli olsun.
Oh. Tamam, bence gayet yeterli oldu. Şimdi hemen bunun fotoğrafını çekiyorum dostlarım. Babam WhatsApp'tan göndereceğim. Beni ıslatmak bu soğuk aralık havasında ne olacak görürsün işte beni ıslatırsan. Tamam. Buradan direkt geliyorum şöyle. Güzelce bir fotoğrafını çekelim ve bunu direkt babama şimdi WhatsApp'tan gönderiyorum. Bakalım gördüğü zaman ne yapacak?
Bak mesaj geldi.
Kimden?
Buradan.
Buradan mı?
Lan! Lan bu ne yapmış?
Ne yapmış?
Aa!
Aa, arabayı boyamış.
Ya! Aa! Aa bu nasıl çıkacak şimdi?
Allah kahretsin, ne yapacağız?
Ya bu çocuk ne yapmaya çalışıyor? Ya var ya ben şimdi bakacağım. Ya bitireceğim ben şimdi onu, ne yapmış ya? Baksana şuna, baksana, baksana, baksana ne yapmış arabayı?
Ne yapıyor ya? Mahvetmiş ya arabayı.
Ya. Nasıl çıkacak?
Acaba gerçek değil mi?
Aa,
Gerçekten yapmış. Bir şey söyleyeceğim.
aa daha resimde daha kötü.
Araba gitti gitti. Araba, ne yapacağız biz? Ne yapacağız?
Ya o buralara bir yerlere saklanmıştır var ya, ben sana söyleyeyim, sen eve bak ya. Ben ona bakacağım, bir bulayım onu, ben biliyorum onu yapacağım ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Araba gitti. Allah'ım ya.
Ya bunu nasıl temizleyeceğiz?
Ya ben eve bakıyorum. Çabuk ol.
Dur, ben şuralara bir bakayım.
Görev başarılı. Yasak 4. Evde asla konfeti patlatılmaz dostlarım. Ve biz de bugün bu yasağı da çiğniyor olacağız. Evde konfeti çat diye patlatıp herkesi korkutacağım. İçeri geç, gizli kamerayı yerleştir Catalina.
Tamam, ben de. Hadi şarkı söyleyelim ya. Çok sessiz oldu ev valla, hadi.
Ne şarkısı bu?
Arkadaşım eş, hadi beraber arkadaşım şek, arkadaşım
Arkadaşım.
Ay, bari eğlendirelim
eşek, tekrar.
Ha, eğlendiririm seni evet.
Katalina'ya.
Şek, şek,
Arkadaşım.
Eş, arkadaşım
şek,
Şey, arkadaşım
tek,
arkadaşım eşek.
güzel. Allah!
Tut babayı!
Lan!
Tut!
Ulan var ya!
Ya.
Aa, aklım çıktı. Ya burası ne şimdi ya?
Şu anda hala kalbim atıyor.
Babana buraya gel! Babana buraya gel! Babana buraya gel!
Çocuk var ya, yapılmaması gereken her şeyi yapıyor. Tüm yasakları çiğniyor.
Yasak 3. Babamın arabasını yolun ortasına bırakacağım dostlarım. Ve yolun ortasına bıraktıktan sonra defolup gideceğim. Araba yolun ortasında kalacak. Artık polis mi çeker, çekici mi gelir? Ne olur bilmiyorum. Gel benimle. Şu anda uyuyor ve horluyor. Bak. Aslan kükrüyor. Hadi hadi hadi. Annem orada. Orada. Annem oyalı, annem oyalı.
Arkadaşım, eş arkadaşım, şek arkadaşım.
Ay Catalina ne oldu ya?
Devam. Devam.
Demin de söylettirdin, aklımız alındı zaten ya.
Devam. Devam, devam, devam. Şek, şek, şek. Devam. Sen de burada söyle, ben de şarkı söyleyeyim.
Arkadaşım eş, arkadaşım şey,
Eş arkadaşım, şek arkadaşım, eşek.
Helal sana be Catalina. Annemi nasıl yolladın? Gel benimle. Şimdi dostlarım babamın arabasını yolun ortasına bırakıyorum. Bütün yolu kapatacağım. Vallahi artık hangi emniyet müdürünü çağırıyorlarsa çağırsınlar. Gel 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 gel. Gel. Arabasını da yıkamış, görüyor musun? Bak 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 çek. Arabayı da yıkamış.
Temizlemiş tabii.
Dur sen beni çek, hemen arabayı yolun ortasına bırak. Nasıl oldu Catalina?
Bütün yolu kapattı.
Arabayı da açık bırakayım mı?
Ay onu yapmasam mı?
Yapacağım. Bütün yola bak. Kapılarını da açıyorum arabanın. Kapıları da açtım. Ve görev başarılı. Babam haber ver. Araban yolun ortasında duruyor. Babalo çabuk koş da falan, tamam öyle bir şeyler söyle hadi.
Tamam tamam, gidiyorum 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 gidiyorum. Uyuyor uyuyor hala, uyuyor valla. Babalo, babalo kalk kalk.
Ne oldu be?
Araban yolun ortasında kalmış. Sen uyuyorsun burada.
Ne araba? Nasıl yol ortasında kalmış?
Araban yolun ortasında açık bir de. Bütün kapılar açık.
Ya kesin var ya bunu var ya kesin gene boralo yaptı ha. Ya bu çocuk beni mahvetti, bu çocuk beni bitirecek. Ya sen ne söylüyorsun ya?
Ay Catalina dilime doladı bunu.
Ya çocuk arabanın ortasında yoluna havanın şey aman yolun ortasına bırakmış, açık bırakmış falan. Ya var ya of ya of ya gene yolun ortasında. Ya bu çocuk ne yapmaya çalışıyor ya? Ya bütün kapıları da açmış bak. Ya arkadaş ya. Ya bu çocuğa bak, bu çocuğa artık birinin dur demesi lazım. Ya sen benim arabanı sen kapıda bir iki dakika.
Hadi nereye çıkmış? Ya sen ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Gelin buraya bakalım genç adamlar.
Ya
Anahtar bende yalnız, arabayı hareket ettiremezsin.
nasıl araba çalışıyor ya.
Buyur baba gel Adana kebap.
Arabayı hareket ettiremez.
Ha bak sana.
Arabayı da bırakmış ondan sonra bak sakın bir daha. Sakın bir daha arabama dokunma sakın.
Buraya kadar geliyor ya. Yapmasana.
Görev başarılı, yasak tamamlandı. Yeni yasağımız insanların tarlasına girip selfie çekilmek dostlarım, ama tabii ki de biz insanların tarlasına girmeyeceğiz. Buraya ne ekmişler babalo?
Herhalde buğday.
Buğday ekmişler dostlarım. Bakın biz şu anda buğdayın ekilmediği yerdeyiz.
Kocaman tarla.
Babacığım seninle bir challenge yapacağız. Gel benimle.
Ne challenge be?
Gel. Girebilir misin içeriye? Gel. Girebilir misin? Ne kadar ilerleyebilirsin? En sona gidersen sana tam tamına... Sen de yaklaş birazcık kameraman. Tam tamına sana 10.000 lira vereceğim. En sona.
Ben sonra gidemem ben o kadar.
Hadi gel yarışalım baba işte.
Hadi.
3, 2, 1. Baba yavaş. Gitti.
Ayakkabım kaldı.
Ayakkabım gitti. O benim ayakkabımdı.
Hadi sen de koş.
Nasıl gidiyorum baba?
Sen de şimdi yandan gidiyorsun ya.
Ah, baba battım baba.
Ben bilmem. Ben geldim.
Battım.
10 bin lira isterim ben.
Battım. Anne battım, yardım edin.
<laughs> Kal orada.
Anne botlar kaldı.
Bana ne?
Anne botlar kaldı.
Kurtar.
Anne botlar.
Kurtar kendini.
Anne şuna bak. Anne kaldı. Çıkmıyor bu, çıkmıyor.
Hadi hadi ben çıktım gel. Bak telefon aldı, düşeceksin sen suya.
Telefonuna dikkat et. <laughs> Kim dedi buranın sonuna kadar gideceğiz diye?
Allah kahretsin, biz selfie çekmeyecek miydik ya?
Selfie çekelim bir de selfie çekelim.
Dur selfie çekelim, tamam. Dostlarım biz selfie çekelim, onu da videoya ekleyelim. Az önce vallahi az kalsın bataklığa batıyordum. Gel. Tamam, selfie çektik, onu da ekrana koyduk. Sıradaki yasağımız dostlarım bir telefon şakası olacak. Bizim PlayStation Hüsamettin abi var ya dostlarım. Ona bir telefon şakası yapacağım. Hadi bakalım, bu yasağı da çiğnemiş olacağız bu şekilde. Hüsamettin abi umarım aşağı geçer. Ondan PlayStation 3 almıştım hatırlıyorsunuz ki önceki bölümde, önceki videomuzda. Alo.
Alo.
Hüsamettin abi ne yapıyorsun?
İyi uşağım, ne diyorsun?
Hüsamettin abi burada bir kargo var.
Ne kargosu?
Senden...
Benim kargomuz senin orada ne işi var uşağım?
Ya bilmiyorum, şey olmuş herhalde, senin kargon bana gelmiş, anlamadım Hüsamettin abi. Bir de bu kargo konuşuyor.
Ne konuşuyor mu? Nasıl konuşuyor?
Emanetim, emanetim, emanetim diyor. Emanetim falan diyor.
Ne emaneti diyor uşağım, sen ne diyorsun?
Hüsamettin, kargom benim emanetim. <laughs> Sıradaki yasağımıza geçelim. Sıradaki yasağımız babamın kasasını gizli gizli açacağım dostlarım. Elimde bir tane bant var ve bu banta babamın parmak izini yapıştıracağım. Ve kasayı parmak iziyle açacağım çünkü bizim kasamız parmak iziyle açılabiliyor. Baba!
Hı.
Ya bir şey mi fark ettim bak. Şuraya baş parmağını koysana, tam şuraya.
Nereye?
Tam bantın ortasına. Bastır, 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 iyice bastır.
Buraya mı? He, koy bastırdım, ne oldu? Tamam bastırdım, ne olacak, ne oldu?
Bastırabildiğin kadar bastır. Yani bir şey deney yapıyorum baba, deney videosu çekiyorum. Yasak videosu çekince kızıyorsunuz. Deney videosu çekiyorum, ona da kızıyorsun.
Tamam bastırdım, ne oldu?
Çek elini şimdi.
Oğlum kriminal misin sen, nesin?
Bak, gördün mü Catalina?
Oo.
Ya ne oldu şimdi?
Bir şey olmadı. Şimdi ben bunu sen benim gerçekten babam mısın değil misin onu öğrenmek için DNAC.
Ya bunun için mi? Parmak izini öyle mi alırsın oğlum?
Evet, hadi gel.
Saçma sapan hareketler ya.
Parmak izini aldık dostlarım, parmak izini aldık. Şimdi sadece kasayı dışarı çıkartmama gerek kaldı yani. Dışarıya çıkartacağım. Burada yapmayacağım. Bakalım kasanın içinden neler çıkacak, bekleyin.
Buradan kasayı alacağım. Kasa da biraz ağır ama artık elimden geleni yapmaya çalışacağım. Kasa çok ağır ama taşıyabilir miyim bilmiyorum Catalina ama taşırım.
Taşıyabilecek misin?
Ben çok güçlü kaslı bir erkeğim. Hadi gidiyoruz.
Hadi hadi beraber söyleyelim babaya. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım şey. Niye bu şarkı söylüyorsun durmadan ya? Arkadaşım eş, arkadaşım şey.
Ama çok güzel bir şarkı değil mi? Hadi beraber tekrar.
Ya çok. Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım şey.
Şek şek şek, arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Sen niye çekiyorsun bu arada?
Devam devam. He?
Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaş.
Çekiyorum işte. Şek şek devam devam. Wow wow.
Arkadaşım, arkadaşım, arkadaşım.
Tamam. Babamı yolladın, iyi yaptım valla. Şimdi dostlarım bu kasayı çıkartacağız dışarıya. Bakalım bu kasanın içinden ne çıkacak? Aşırı merak ediyorum. Parmak izi sende mi?
Ben de.
Ver bakalım. Şimdi Babalo'nun parmak izi tam tamına bakın şurada, görüyor musunuz? Bunu buraya getiriyorum. Bakın burada bir tane kapak var dostlarım. Bu kapağı kaldırdığımız zaman burada bir parmak izi var. Şimdi bir dakika, bunu buraya okutmam gerekiyor. Okutacağım. Aha, açıldı, 3 kere geldi. Açıldı, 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 başardık. Açıldı, açıldı, açtık. Açtık, ne var içinde? Bir dakika. Uy, paraları bulduk dostlarım, paraları bulduk, paraları bulduk. Babamın paralarını bulduk. Bakayım ne kadar para var. Oo, bayağı para var. Oh, Catalina.
İçinde de var.
Şunu olmuş iPhone 16 Pro Max. iPhone 16 Pro Max buldum. iPhone 16 Pro Max. Bu yasağı da çiğnedik. Sırada yeni bir yasağımız var dostlarım ve burada bana annem eşlik edecek. Anne, babamın iPhone'unu aldım.
Yalnız bana bundan bahsetmedin. Kasa masa bahçede duruyor. Ne yapıyorsun sen?
Bak bak, babamın kasasında iPhone 16 Pro Max varmış.
Ya saç... Bu balonları da verdin elime. Ne yapacaksın onlarla?
<laughs> Şimdi bu balonlarla dostlarım iPhone 16 Pro Max'i gökyüzüne göndereceğim. Uzaylara götürmeyi düşünüyorum.
Hayır!
Evet.
Hayır! Saçmalama!
Evet bak, gördün mü? Telefonun içinde dostlarım, izleyin. Hadi bağla bağla anne, bağla.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne var ya? Sen benim işbirlikçimsin anne. Bağla bağla.
Oğlum bunu ya götürürse ne yaparız sonra? Sen bunu tut, kutuyu tut, kutuyu tut.
Götürecek anne, zaten olayı o. Bu arada bu balonların içine...
Kutuyu tut.
Ya bir dur anne, bir dur ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Kutuyu tut, kutuyu tut.
E ne yapayım?
Bu arada dostlarım şunu söyleyeyim, bu balonların içinde helyum var. Yani helyum olduğu için direkt bu kutuyu uçurabileceğini ümit ediyorum. İnşallah bunu başarabiliriz. Babam içeride mi?
İçeride.
Dur.
Bir.
Bırakma, hayır hemen bırakma.
Ha.
Bir. Dostlarım balonları uçurduk. Orayı çekemedik ama balonlar uçtu. iPhone gitti anne.
Ya var ya babam bizi öldürecek.
Dostlarım çekemedik ya. Gitti, bir anda fırladı gitti ya.
Gitti.
Vallahi elimden yani birden bıraktın uçtu gitti.
Ama bakın yani bize inanmıyorsunuz, şu anda burada iPhone falan yok yani. Direkt bak kasanın içinde çek, kasanın içinde çek. Hemen hemen çık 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 çık.
Hatta bak hala şurada gözüküyorlar ama kameradan gözükmez.
Gözüküyor mu?
Bak balonlar hala şurada, ben görüyorum.
Gitti vallahi.
Ha.
Uçtu gitti dostlarım iPhone. Helyum bayağı kuvvetliymiş. Şimdi bunun haberini babama vermemiz gerekiyor. Babama direkt ben görüntülü arayacağım. Hazır mısınız? Arıyorum. Dur dur dur.
Bana da çok kızacak.
<laughs> Geliyor geliyor. Bakalım gözüküyor mu kamerada?
Açmıyor.
Baba ne yapıyorsun?
Oğlum ne oldu? Gene neyin peşindesin sen ya?
Baba şey diyeceğim sana ya. Sana şimdi bir şey göstereceğim, <laughs> tamam mı?
Oğlum sen niye böyle görüntülü görüntülü arıyorsun? Normal şartlarda telefonda konuşuyoruz ya. O ne?
Bak sana bir şey göstereceğim. Kasan var, kasanın içi boş.
Lan oğlum kasa çekile ne yaptın? Ya kasayı ne yaptın? Ya seni geber... Ya Bora geliyorum şimdi oraya. Sen ya ne?
<laughs> Geliyor.
Her seferinde beni çılgın.
Geliyor, geliyor.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Lan!
Bak ağır şeyi açmış, içinde boşalt. Oğlum bunun içindekiler nerede?
Ne vardı ki içinde?
Ne demek ne vardı içinde? Telefonum nerede?
Neyin nerede? Ben bilmiyorum. Açtı annem onu. Annem orada bak. Bak orada.
Ya nasıl annem orada ya?
Anneme sor. Ben açtı getirdi kasayı.
Ya nerede telefon?
Ben bir şey yapmadım.
Kasayı açtı getirdi. Boştu içi.
Bu telefon nerede bana?
Bak ben bilmiyorum. Bana Ben bilmiyorum.
Bana telefon nerede? Telefonun nerede dedim.
Annem de bilmiyorum.
Telefonun nerede? Telefonun nerede? Nerede? Nerede benim telefonum? Telefonun nerede? Söyle çabuk. Nerede telefonun? Söylesene, ne gülüyorsun?
Bak annem, ben anlatayım sana. Bana gel. Anneme sor.
Ya bana bak.
Ya nasıl annemi soruyor? Ya beni odada bir şey yok.
Ya şimdi tatlım.
Nasıl kaçtı bak. Ne oldu be?
Şey ben sana alacağım telefon, tamam mı?
Sen de bununla işbirliği yapıyorsun. Nasıl ben sana alacağım telefonu?
Üzülme yani.
Ne demek telefon alacağım ne demek?
Belki gökten düşer.
Balonlara bağladı, uçurdu.
Ne?
Evet.
Ya ev söyle ona bak bugün eve gelmesin.
Ben sana alacağım telefon.
Sakın eve gelme. Sakın.
Konuşalım.
Sakın eve gelme. Nasıl konuşalım? Telefonumu götürüyorsun. Oğlum balonu bağlamak ne demek ya?
Ay, yukarıda bak, gel bir göster.
Nasıl yok adamı?
Abi gel bir göstereceğim bak gel. Gözüküyor gel bak gel.
Sabaha karşı balonlar geri geliyormuş, öyle dediler.
Yukarı bak. Yukarı bak.
Ya. Ben şimdi seni arabana bak şimdi. Bak. Bak. Gördün mü?
Bu ne?
Hı, çizim yapacağım buraya. Buradan sonra bunu boyayacağım.
Dostlarım gerçekten çok yoruldum. Sabahtan beri evdeki bütün yasaları çiğniyorum. Biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Oh be. Şöyle bir yatayım, ayaklarımı da uzatayım. Ne oluyor?
Hayır, bacağını değil,
Hayır.
Oh, kollar mı?
kollarını.
Hayır.
Kollarını ver. Ver, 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 ver.
Hayır.
Çabuk.
Hayır.
Çabuk. Çabuk.
Hayır.
Çabuk. Çabuk.
Seninle başka türlü baş edemeyiz.
Ne yapıyorsunuz?
Çabuk. Tuvalet hapishanesine giriyorsun.
Tuvalet hapishanesinde.
Geç.
Burası.
Geç.
Hayır.
Geç.
Bırakın beni. Açın şu kapıyı, açın ya, Allah Allah. Kader mahkumu olduk Lumoş, kader mahkumu olduk. Şuna bak. Elime zincirlemiş. Açın şu kapıyı kardeşim, şu kapıyı açın. Şu kapıyı açın kardeşim. Catalina ben buradan kaçamaz mıyım?
Kaçarsın.
Bağırmaman seni kurtarmaz. Sakin ve sessiz otur.
Hadi hadi oradan yürüyün be. Allah bir şey ya. Lumoş kızım, bunu nasıl çıkartacağız? Yardım edebilir misin bana? Nasıl çıkartacağız kızım bunu? Dostlarım ben bunu nasıl çıkartırım biliyor musunuz? Daha önce Prison Break izledim, dizi izlemiştim. Orada şöyle bir şey yapıyorlar. Dur Catalina çık.
Bravo.
Çıkarttım. Ben kaçıyorum.
Oradan mı?
Evet.
Gidebilecek misin?
Giderim.
Hadi bakalım.
Ah. Siz beni kapatabilir misiniz be? Bunlar ne? Ah! Lego var. Ben şimdi onları ne yapacağımı biliyorum. Git oradan oğlum.
Bunun sesi de çıkmıyor biliyorsun değil mi?
Boş ver ya, çıkmasın ya gerçekten bize yaptıklarının dışında.
Uyudu mu acaba?
Oo, çok iyi oldu ona. Orada kalacaksın, çıkmayacaksın.
Bak hiç ses çıkmıyor bak. Uyudu herhalde o.
Çıkmayacaksın işte. İstediğini yap, sessiz de kalsan, hiçbir şey yapmasan da çıkmayacaksın.
Cezalısın.
Ya!
Lan!
Çıktım işte, çıktım.
Nasıl çıktın oğlum sen orada?
<laughs> Yasakları çiğnemekte üstüme yok. Hapishaneden de kaçmayı başardım. Sıradaki ev yasağımız dostlarım. Köpeklerin bok işlerini eve sokacağım ve annemler bakalım bunları görünce ne yapacaklar. Bizim bir tane bahçıvan köpeğimiz var dostlarım. Akşamları geliyor bizim bahçeye. Tabii ki de bunlar gerçek değil. Benim bir köpeğim bile yok. Bunu önceden hazırlamıştım. Annemleri trollemek için. Şimdi onun yaptığı kakişleri toplayacağım ve bunları eve koyacağım. Kakiş.
Öyle tatlı olmuyor.
Kakiş. Bu hangisi? Catalina bana bir şey lazım ya. Nasıl toplayacağım böyle?
Peçete getireyim mi?
Tamam, bunu da böyle tutarım. Tamam. İki tane yeter mi?
Yeter bence.
Hadi gel.
Kız bu ne?
Of ya!
Ya oğlum sen hasta ruhlu musun?
Ne yapıyor orada?
Ne yapıyorsun sen be?
Ya deli misin sen?
Ha, kendin mi yaptın bunu yoksa? Ya sakın, hayır, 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 pis, hayır.
Hayır, hayır sakın, sakın, sakın bak.
Sakın, hayır dedim bak, sakın, sakın.
Sakın dışarı çıkmayın.
Bir yasağı daha çiğnedim.
Sıradaki ev yasaklarımızdan bir tanesi dostlarım. Anneme bir tane böyle bakın sarı kola koydum. Fanta koydum. Fanta mıdır artık? Reklam değil adı neyse unuttum adını. Bunun içine Catalina uyku ilacı koyacağım.
Uyku ilacı.
Uyku şurubu. Uyuyamayanların dostlarım, annem benim kullanıyor normalde uyuyamamak için. Uyumak için bunlardan kullanıyor. Bunu şimdi dökeceğim Catalina, tamam mı? Ve annem bunu içtiği zaman <laughs> ne olacak biliyor musun?
Ne olacak?
<laughs> Uyuyacak. Tadına bak.
Ama tadına... Allah. Yapma.
Sıradaki yasağımız babamın telefonunu elinden alacağım ve onun suratındaki Face ID yani yüz taramasını okutarak telefonunu ele geçireceğim dostlarım. Ve babamın telefonunu karıştıracağız. Uyanmıyor. Gel. Uyu güzel prenses. Uyu prenses. Aldım. Şimdi telefon açmam lazım. Nasıl yapacağız bilmiyorum Catalina. Deneyeyim bakayım. Algılamıyor, ne yapacağım?
Uyandırman lazım.
Baba. Baksana bir şey var. Açtı! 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 Açtı!
Lan getir, telefonu getir.
Açtı! Açtı! Açtı!
Telefonu getir.
Ne oluyor ya?
Koş koş geliyor.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Getir telefonu. Telefonu bak.
Ne oluyor?
Telefonu.
Ne oluyor?
Ya telefonumu aldı. Telefonumu aldı. Getir telefonu.
Kameraman gel. Kameraman gel. Kameraman gel. Kameraman içeri. Kameraman içeri. Kameraman içeri. Kameraman içeri. Kameraman içeri. Ah, tamam, kapattım. Telefon açıldı. Dostlarım bakın telefonu açtım. Şimdi bakalım neler bulabileceğiz telefonda. Galeriye girdim direkt Catalina. Oh!
Ne oldu?
Bu ne? <laughs> Baba bunu göstermemiz lazım. Annem bunu kesin bilmiyor dostlarım. Şu videoya baksanıza. Babam perukla dans ediyor. Gel. Baba. Bir dakika dur. Bir şey diyeceğim.
Söyle.
Annem nerede?
Telefonu verir misin?
Vereceğim.
Nasıl vereceksin? Telefonu ver.
Ya niye alıyorsun babanın telefonunu?
Telefonu ver. Sen nasıl bir şey insanların özel yaşamlarını falan?
Niye aldın?
Anne. Çok garip bir şey gördüm.
Ne gördün? Ne var ki?
Ne var?
Bir şey yok.
Emin misin?
Evet.
Aa! Niye böyle bir şey yaptın?
Sana şaka yapacaktım.
TikTok mu çekiyorsun yoksa?
Evet, sana şaka yapıyorum.
Aa!
Annene şaka yapacaktım. Ver telefonu. Sen niye benim özelliklerimi karıştırıyorsun?
Bir şey söyleyeceğim.
He.
Benden habersiz böyle şeyler mi yapıyorsun? Konuşmuyorum seninle.
Oyda. Oğlum aile saadetimi bozacağım lan.
Ben bir şey yapmadım. <laughs> Sıradaki ev yasaklarımızdan bir tanesi bir kişiyi arabadan indirmek ve onu yolda bırakmak baba. Annemi bırakacağız ve babam şimdi işbirlikçim olacak.
Hep ben hep.
Annemi markete gidiyoruz diye kandıracağız ve onu yolda bırakacağız. İzlemeye devam edin. Evet, şimdi markete gidiyoruz dostlarım. Herkese şimdi marketten bir ürün alacağım arkadaşlar. Ne istiyorsunuz marketten? Herkesin bir ürün söyleme hakkı var.
Oley. Ben markete gidince seçeceğim. Şu an karar vermeyeceğim.
Markete gidince. Sen Catalina.
Ben dondurma istiyorum.
Sen Babalo.
Ben de çikolata istiyorum. Ne isteyeceğim ben bu saatte? Çikolata çok seviyorum biliyorsun.
Çikolata. Ben de bir hamburger istiyorum. Hamburger yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin.
Markette hamburger satılıyor mu?
Yerim değil mi? Satılıyor satılıyor.
Soğuk olanlardan herhalde değil mi? Isıtacağın eve gelecek.
Arabanın lastiğinde bir sıkıntı mı var baba ya?
Nasıl yok? Ben hissetmedim.
Nasıl hissetmedin ya?
Var mı? Allah Allah.
Bir şey mi var? Bir şey olmasın bir de ya.
Bakın.
Ben korkarım böyle şeylerden.
Sallıyor değil mi? Sallıyor mu?
Sallıyor.
Lastikte bir şey var ha.
Hayda. Çek olmadı sağda bakalım bir neymiş.
Dur bakayım. Lan lastikte bir şey var.
Gerçekten mi?
Nereden hissettin?
İn bak baba o zaman, Allah Allah, bilmiyorum. Sağ şu tarafta galiba.
Olabilir bakalım.
Aa, uyarı da verdi.
Verdi mi?
Bakın bakın, olmaz yoksa yola çıkamayız böyle.
Bak. Uyarı da verdi.
Bakın.
Uyarı verdi.
Çok sıkıntı.
Hangisi belli olmuyor değil mi?
Senin tarafındaki lastik anne, hayır galiba.
Buralara baktım, bir şey yok.
Anne galiba senin tarafındaki lastik.
Gerçekten.
Ya bir insenize bir insenize bir kal.
Bir yardım etsene anneme.
Ben niye ineyim?
Hayır, şeyine
Ya bir
Benim yüzümden mi
bakacağım.
yardım et, yardım et.
oldu?
Hayır, şişmeden dolayı mı yapıyor? Şeyden dolayı mı? Ağırlıktan mı yapıyor? Neden yapıyor? Ona bakmaya çalışıyorum. Evet, biraz bir fark var sanki ama. Haydi. Haydi.
Ya ne yapıyorsun?
Haydi.
Annemi bıraktık. Başarılı. Bak yasağımız dostlarım bahçeyi kazmak ve şimdi annemlerden gizli bir şekilde bahçeyi kazacağım Catalina. Hazır mısın?
Hazırım.
Sence bir şey bulabilir miyiz?
Bir zannetmem.
Belki buluruz Catalina, ne diyorsun?
Zannetmiyorum ya.
Niye ki?
Toprak işte.
Buldum.
O ne?
Bilmiyorum. Catalina bir şey buldum.
Mavi mavi.
Bu ne lan? <gasps> Yeni boralo tişörtü. Baksana, boralo var tişörtü buldum Catalina.
Çok iyi ama orada ne yapıyor?
Bilmiyorum ki. Catalina resmen boralo tişörtü buldum.
Ne yapıyorsun orada be?
İyi anne bak ne buldum.
Ne yaptın?
Bahçeye bunu siz mi gömdünüz?
Hayır.
Yeni boralo ve bar tişörtleri.
Aa, yetişiyor demek toprakta artık.
Vallahi dostlarım, eğer siz de bu tişörtlerden almak istiyorsanız boralo.net adresine gidebilirsiniz. Şu anda ekranda çıktı görmüş olduğunuz gibi şuradaki karta tıklayarak da boralo.net'e gidip bu boralo bar tişörtlerinden sipariş verebilirsiniz. Fırlat fırlat fırlat.
Bana değil.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Çok yakıştı. Bu yasağa kızmadınız ama değil mi?
Hayır, çünkü tişört
Yok, buna kızmadık.
Yani
Çok güzel olmuş ya.
giydim.
bahçeyi kazma yasağımı çiğnedim, onu kızmadınız.
Aynen, çok sevindim.
Yok, evet.
Evet, çok da güzelmiş.
Kazmayacaktın ama çimleri kazmayacaksın ama güzelmiş.
Tişört harbiden çok iyi oldu. Peki yasağımız dostlarım en manyak ve en çılgın yasak olabilir. Görmüş olduğunuz gibi burada bir tane bisiklet var ve bu bisikletle kış ayında, Aralık ayında bu zehirli havuza atlayacağım.
Evet. Ben de yasak çiğnemek istiyorum artık.
Hayır, çiğneyemezsin.
Nasıl yani?
Ben de bir yasak çiğneyeceğim.
Bir yeri mi yapacaksın?
Evet.
Vallahi çok seve seve olur yapabilirsen.
Ben yapacağım. Yok.
Ama bunu yapabilecek cesaretin var mı?
Yasak. Ben de yasak yapmam. <laughs> Ben babalıyım oğlum.
Hayır, ben istemiyorum. Yapma.
Hayır, ben de bir yasak çiğnemek istiyorum artık.
Artık bu yasakların çiğnenmesine engel olamazsın anne.
Ben de bir yasak çiğneyeceğim.
Baba bak ama yapabilir misin? Sen birazcık yaşlısın biraz.
Yapamaz. Yaşlı maçlı bakacağız artık. Yapacağız.
Oha dostlarım olaya bakın, babam yapacak.
Yasak.
Ben yapardım da sen.
Yasak çiğnemem lazım. Yasak çiğnemem lazım.
Baba emin misin? Baba.
Eminim.
Baba dur.
Gidiyor.
Baba hayır. Baba hayır. Baba hayır. Baba. Baba iyi misin? Güzel ok. Havlu verin, havlu verin, havlu verin, havlu verin.
<laughs> Yüzemiyor.
Baba sokmuş.
Baba. Baba.
Ya. Ya. Ne oldu?
Çok soğuk.
Buz buz buz. Buz.
Tamam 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 tamam.
Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Babalarım bu yaptığı için bu videoyu sizlerden bir rekor beğenisi bekliyorum. Yani 50.000 beğeni falan gelmesi lazım. Adamın haline bakın.
Çok soğuk.
Şu an ekranın sağında ve solunda ve farklı videolar çıktı. Onlara tıklayarak onları da izleyebilirsiniz. Görüşürüz babalar.